Alo.
Beyefendi iyi günler.
İyi günler.
Şimdi yaptığımız incelemelerde sizle alakalı yoğun bir telefon trafiğine rastladık.
Ne?
Yaptığımız incelemelerde yoğun trafiğe rastladık. Ben suç işleri bürosundan arıyorum sizi.
Ya trafikte değilim ki be ya. Trafik cezası mı yemişim ben?
Hayır beyefendi, sizin telefonda çok sayıda telefonla size bir şeyler yapılmaya çalışmış.
Ya trafik polisi misiniz?
Hayır beyefendi.
Öyle dediniz ya şimdi.
Telefonda çok fazla trafik olmuş. Sizi aramışlar, rahatsız etmişler.
Nasıl? Telefonda ne trafiği olacak be ya?
Beyefendi size telefonla taciz edilmiş.
Telefonla.
Evet.
Kim etmiş be ya?
Sizi zabıtaymış gibi arayan tipler.
Zabıtadan mı arıyorsun beni?
Hayır, zabıtadan
Aramayın amına koyayım kızanları beni bak zabıta. Geçen 2 gündür aramıyorsun beni. Ya aramayacaksın beni. Polise söyleyeceğim sizi.
Hayır beyefendi, zabıtadan aramıyorum. Size bu yapılan tacizin neticesinde arıyorum sizi. Alo.
Duyuyorum ben, duyuyorum sizi.
Size bir taciz yapılmış.
Siz kimsiniz? Tamam.
Biz sizi haklı olarak gördüğümüz için sizin yanınızdayız.
Evet. Evet. Polis misiniz?
Evet, polis diyebilirsiniz.
Amirim bak arıyorlar beni bak. Orada görmüşsünüzdür siz de devletin zabıtası.
Hepsini dinledik. Evet.
Evet, evet. Zabıtasıyım diyor devletim ben. Ama diyor değişik değişik şeyler söylüyor amirim bana, ben şikayetçiyim bunlardan be.
Evet. Anladım.
Bunlara ne yapılıyorsa geleyim ben karakola şimdi yazayım istiyorsanız.
Yok, gelmenize gerek yok. Şu an bu arkadaşlar nezarette zaten.
Ha orada mı o amcıklar? Onların hepsini anasını sikeyim. Dur geliyorum ben. Hangi karakol orası?
Beyefendi şu anda bunlar İstanbul'da.
He.
Evet, gelmenize gerek yok.
Oradan mı arıyorlarmış beni?
İstanbul'dan arıyorlar, evet.
Bunlar zabıta mıymış gerçekten?
Yok, zabıta değiller.
Ben dedim çünkü dedim bunlar zabıta olsa bana böyle demezler. Sikeyim seni yok sikelim.
Şimdi konuşmalarımıza biraz dikkat edelim. Çünkü birazdan resmi kayıda baş...
Yo amirim size demiyorum ben. O amcıklar bana öyle diyor. Patron çok sinirli.
Anladım. Birazdan resmi kayıda girecek. Bu telefon görüşmesi kaydı sizin şikayetinizle beraber direkt Cumhurbaşkanlığına iletilecek.
Cumhurbaşkanlığı dinleyecek yani onlar. Öyle şey yapacak.
Evet, mahkemeye çıkacaklar, yargılanacaklar. Şimdi ben kaydı başlatıyorum. Konuşmalarınızı lütfen özenle seçin. Direkt Cumhurbaşkanlığı tarafından dinlenilecek çünkü.
Tamam, ne diyeyim ben şimdi burada?
Ya sizi rahatsız ettiklerini sürekli güzel akıcı bir dille sakin bir şekilde şikayetinizi belirtin.
Ben
Hazırsanız kaydı başlatıyorum.
dur şimdi ben şikayet edeceğim değil mi onları şimdi?
Evet.
Başkana.
Yani Cumhurbaşkanlığı tarafına. Evet.
Konuşacak ben mi o?
Yok, konuşmayacak. Sadece ses kaydı oluşturacağız.
Tamam. Ben tamam söyleyeceğim ben. Ben onları söyleyeceğim şimdi.
3, 2, 1 diyorum. Başlatıyorum.
Tamam.
3, 2,
Onların hepsi bunlar başkanım aradılar beni 2 gün önce.
Beyefendi 3, 2, 1.
Zabıtadan arıyor dediler beni.
Beyefendi 3, 2, 1 deyince daha başlamadı. 3, 2,
Başkanım onlar arıyor beni.
Adam, adam.
3, 3, 2, 1
Alo.
Adam, adam.
deyince. Beyefendi
Adam, adam.
Ne zaman başlıyor amirim bu bana söyleyin bu. Anlatıyorum işte hepsini.
Adam, adam.
ben 1 deyince başlayın. 3, 2, 1. 3.
Başladı mı?
Başladı. Şu an devam edebilirsiniz. Evet, buyurun.
Başkanım merhaba, kolay gelsin. Bu tane işte maruzatımız var, şikayetçi olacağım bir konu var. Başkanım şimdi 2 gün önce beni aradılar. Telefondan ben kokoreççi Ali bu arada tezgahım var. Beklerim her zaman. 2 gün önce aradılar beni. 2 gün önce aradılar beni. Çok devletin zabıtasıyız biz. İşte, böyle böyle sana ceza keseceğiz falan. Dedim ne cezası keseceğiz sen bana be dedim. Benim yaptığım hiçbir şey yok. Ben dedim vatanına milletine hayırlı bir insanım. Vergimizi veriyoruz, harcımızı yatıran bir insanım ben dedim. Benim cezala mezala işim yok dedim. O amcıklar ne yaptı bu sefer? Geldiler yok işte ona affetmek istiyorsan ben dedi.
Kestik. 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 Kestik.
Ondan sonra dedi ben ne yapacağım dedi.
Kestik.
Yok öyle. Ne?
Beyefendi.
Efendim başkanım.
Güzel kardeşim, ben başkan değilim.
Başkana şikayet ediyoruz ya.
Güzel kardeşim, küfürlü konu...
Ben kimle konuşuyorum şu an ben?
Şu an siz ses kaydındasınız Ali Bey. Sizden tek isteğim küfürlü değil, daha duygulu bir şekilde. Yani kazanmak istiyorsanız bu mahkemeyi 50.000 TL gibi bir tazminat açabiliriz çünkü.
Kaç para?
50.000 TL.
Ben mi alacağım bu parayı?
Evet.
Nasıl şey o be?
Siz daha duygulu ve küfürsüz bir şekilde buyurun. 3 3 2 1.
Küfür etmeyin mi?
Ne oldu şimdi gene be?
Ali Bey
Telefonda konuşmuyoruz mu biz? Ne yapacağız biz şimdi?
Ali Bey size ses kaydı oluşturuyorum.
Anlatıyorsun işte.
Sizden
Anlatma diyorsun bana.
tek bir şey istiyorum. Daha duygulu, daha böyle
Nasıl duygulu be? Ne yapayım?
23 Nisan'da şiir okuyormuş gibi.
Yani, nasıl okuyayım ben?
Yani duygulu, yakarır gibi böyle, isyankar.
Tamam.
3, 2, 1.
Başkanım merhaba. Bir tane şikayetimiz var bizim. Onun için rahatsız ettim. Beni 2 gün önce aradılar. Şeyden, devletin zabıtasıyız diye. Benim 3 tane çocuğum var. Ben ekmeğini kazanan bir tane insanım. Kokoreççiyim ben. Yok dediler öyle yapacağız, böyle yapacağız. Sana ceza keseceğiz. Benim şeyimle, ekmeğimle oynadılar. Ben ev bakan bir insanım. Yani bu konuda yani size danışmak istedik. Bugün aradılar beni. Yani ben bu insanlardan şikayetçiyim başkanım. Ben yani burada ekmeğini kazanan, kendi halinde bir insanım. Ama onlar beni arıyorlar. Şimdi hani hiç bilmiyorum. Diyorlar ben de değişik şeyler yapacağız seninle. Hani erkeklerime de laf ediyorlar. Hani onunla ilgili de konuşuyorlar. Yani ben şimdi size söyleyemiyorum. Deminki abi bana dedi bak dedi küfür etme sakın. Ondan ama yani çok ağza alınmayacak laflar söylediler bana. Yani buna bir çözüm bulalım.
Tamam kardeşim, kaydını durduruyorum.
Ha oldu mu abi şimdi?
Oldu, tamam.
Tam bu nereden parayı alacağız mı şimdi? Ne zaman alıyoruz?
Şimdi ben seni üst kurula
Geleyim ben oraya.
sevk ediyorum şu an. Tamam mı?
Tamam. Parayı oradan alacağız.
Evet, hatta kal.
Tamam bekliyorum. Bekliyorum abi.
Tamam.
Alo.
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 Bu üst kurul siz misiniz?
Evet, buyurun, üst kurul biziz.
Merhaba hanımefendi. Demin konuştuğum abi yönlendirdi size.
Ne hanımefendisi, ne hanımefendisi şekerim, ne
Bak. Para alacakmışsınız sizden de.
hanımefendisi şekerim. Unuttun mu beni zabıta ben.
Ay ananı sikeyim senin gibi zabıtanım be. Amca kız ananı içerideydin sen. Gene kandırıyor musun sen?
Ali.
Ananı sikeyim seni. Kapat.
Alo.
Kardeşim niye kapatıyorsun telefonu? Üst kurula sevk ettim.
Abi bak yüz kurula sevk ettim diyorsun. Gene açtı telefonu o zabıta denen var ya bir tane.
Ne diyorsun kardeşim?
Hani nezaretteydi bu adamlar benim gene ne zabıta çekerim diyor, unuttun mu beni diyor amcık kızan amına kulum tekerle.
Kardeş sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Abi sen mi dalga geçiyorsun, ben de üst kurula diyorum. Üst kurul siz misin diyorum kadına. Evet benim diyor, ne kadını diyor. Beni unuttun mu diyor, ben zabıtayım diyor. Dedim senin ananı sikeyim tekerlek kızan.
Küfür mü ettin üst kurula?
Edeceğim tabii o üst kurul. Nasıl şey o be? Abi siz polis değil misiniz?
Kardeşim sen üst kurula küfür mü ettin?
Dedim ananı sikeyim hepiniz.
Sen yarrağı yedin, geçmiş olsun.
Abi üst kurul değil o, senin nezarete attım dediğin insan onlar.
Ya saçmalama kardeşim.
Ya bana o diyor sikişeceğiz diye yani amcık açtı telefonu demin.
Lan manyak mısın? Kadın içeride, adamlar içeride.
Ya nasıl bir içeride şey o açtı telefonu.
Kardeş sen dalga mı geçiyorsun? Üst kurula sen küfür ettin mi şu an?
Abi siz dalga geçiyorsunuz benimle.
Sen üst kurula küfür ettin mi?
Ben üst kurula küfür etmiyorum. Ben o tekerleğe küfür ettim.
Sen üst kurula küfür ettin mi?
Tekerleğe ettim, ben üst kurula küfür etmiyorum.
Kardeş az önce seni bağladığım insana sen küfür ettin mi?
Bağlanma. Ne bağlaması be ya? Ben kimseye şey yapmadım ben. Bağlamadım ben.
Telefonda konuşmadın mı?
Konuştum o işte. Şikayetçi olduğum insan açtı telefonu.
Kardeşim o değil o.
Ya o diyor ben diyor unuttum mu beni diyor.
Kardeş üst kurula küfür ettiysen geçmiş olsun.
Abi anlatamıyorum ben kendimi. Abi bak. Aradım ben demin, sen ne dedin? Bu insanlar hapiste diyorsun.
Evet.
E bu insanlar hapiste demin bağlıyorsun beni telefon diyorsun. E o tekerlek açıyor gene, unuttun mu beni şekerim diyor. Nasıl şey be?
Bak seni bir kere daha üst kurula aktarıyorum. Tamam mı?
Baksana benim doğru numaraya aktar abi.
Tamam bak. Sakın saygını bozma. Bekle.
Tam bozma. Bekliyorum ben.
Alo.
Üst kurul siz misiniz? Alo.
Buyurun.
Ha üst kurul siz misiniz?
Evet.
Alo.
Buyurun.
Üst kurul siz misiniz?
Evet buyurun.
Ha demin aktardılar beni hanımefendi oradan da şey para almaya geldim ben.
Ne parası?
Benim tazmin neydi be? Tazmin. Ben şikayetçi oldum, beni kandırıyorlar da. 50.000 TL alacağım var.
Anladım.
Mahkememiz varmış.
Anladım. Mahkeme sonuçlanınca alabiliyorsunuz.
Ne zaman sonuçlanır? Yarın mı?
Tahminen 6 sene ila 10 sene arasında.
Kaç? 6 seneye o nasıl şey o iş o?
Yani bu şekilde ilerliyor. Yalnız uyarı alıyorum ekranda. Siz az önce küfür mü ettiniz? Ekranda o şekilde görüyorum.
Ben kimse bana küfür ettiler, ondan o çıkıyordur orada televizyon.
Bak şekerim, küfür etmişsin burada görüyorum.
Hanımefendi ben küfür ettim mi size?
Etmişsin.
Etmedim. Önceki abi zaten hiç etmedim.
Senin bir şartla, bak senin bir şartla bu
Ben zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Ben demin başkanla konuştum bu arada, bilginiz olsun, Cumhurbaşkanıyla. O da biliyor yani bu mevzuyu. Beni kandırdıklarının hepsini anlattım ben başkana. Tabii.
anladım. Şöyle şu anda bu uyarıyı silmem için bir şartım var.
Ne nasıl siliyoruz onu şimdi oradan? Telefondan mı sileceğiz benim?
Yok.
Gel gel şu sil be. Anlamıyorum ben bunu.
Yok, o şekilde değil.
Gel şunu be. Ayarla.
Alo, beni duyuyor musunuz?
Dur sildiririm ben şimdi şöyle. Gelsene be oğlum. Çağırıyorum seni, gelmiyorsun bak, gideceğim ama seni. Amına kodumu ya. Burada kim patron kim şey belli değil be. Nereden getirdim seni? Sik amcanı git Edirne'ye amına kodum kızım seni. Gelme istemiyorum seni. Çağırıyorum geleceksin buraya.
Ali Bey.
Amına kodum.
Ali Bey, siz silmiyorsunuz.
Amcık seni.
Ali Bey, siz silmiyorsunuz.
Alo. Ha.
Biz sileceğiz.
He şey. O dediğiniz şey mi?
Evet, bir şartla silebilirim bunu buradan.
Ha. Ha.
Bana basman lazım.
Ne?
Bana basman lazım.
Nereye basacağız? Tuşa mı? Dur bakayım.
Hayır, bana.
Oldu mu?
Bana basmanız lazım Ali Bey, bana.
Lan neresi be bu? Basıyorum ama bir şeyler.
Bana mı, bana mı?
Hanımefendi o ne demek be ya?
Bana mı? Duydunuz?
Bastık. Bozuldu galiba bu.
Duyuyor musunuz?
Nasıl?
Beni şu an duyuyor musunuz?
Alo. Bastım ben ona. Şey oldu mu? Düzeldi mi?
Panama'ya bastınız mı?
Bu mu?
Alo.
Buna mı bastın?
Panama,
Anlatam.
Alo. Alo.
Buyurun.
Pandanın panı, ananın amı.
Ay ananızı sikeyim sizin. Amına kudum kızanları.
Lan.
Gene kal.
Sen bizi Cumhurbaşkanlığına mı şikayet ettin?
Evet başkanı söyledim, amcını sikecek senin bak oğlum. Senin götü tekerlek yapacaklar Süleyman başkan. Başkan ben tanıştım başkanla be amcık sen kimsin? Ben dedim ama beni kızdırma dedim, amcını delerim diyorum ben sana, anlamıyorsun. Ha, uyardım seni iki kere. Bugün başkanı aradım ben, telefonda görüştüm değil mi?
Yapma ya.
Tabii amcık sikildi sizin usta, söyleyeyim ben size. He şimdi ne yarrağımı diyorsan de bana bakalım. Şimdi bunları da bir sülersem. Bir sülersem artık kim kimi sikiyor bak. Birbirinizi sikersiniz içeride. Amcık kızanları sizi. Başkanı söyledim ben sizi söyledim.
Yapma ya. Ne dedim başkana?
Nereye gidiyorsun sen?
Alo.
Hayır nereye gidiyorsun? Bağırdım diye sen nereye gidiyorsun?
Alo.
Bağıracağım tabii amına koyayım. Çağırıyorum gelmiyorsun. Otur oraya, git bir yere gitmeyeceksin. Amcık nereye gideceksin sen?
Alo.
Hemen ağlıyorsun amına koyayım. Alo.
Ne dedim başkana?
Başkanım dedim 2-3 tane amcık var dedim, benim canımı çok sıkıyorlar. Böyle böyle. O da dedi Ali'cim dedi, neden başkan söylemiyorsun?
Konuştun yani karşılıklı.
Tabii tabii. Hemen ilgileneceğim dedi onlarla. Yarın böyle saat 8 falan alırlar diye düşünüyorum sizi ama. Tabii ben başkan hep benden kokoreç yerdi ben Edirne'deyken. Geldim ben.
Cumhurbaşkanı.
Tabii be abi amcık sen beni boş adam mı sanıyorsun be? Amına kodum köpeğe. Ben sizle uğraşmak istemediğim için böyle yaptım.
Kardeşim çok özür dileriz ya. Bunu burada tat.
Dileyeceğim tabii amcık, şimdi yatır bakayım hesabıma paraları. Belki geri çekerim şeyleri.
Ya kardeşim ya.
Başkan dedi bana o. Ali'cim dedi istiyorsan dedi 50 bin alalım dedi senin için. Tazminat dedi.
Ya kardeşim bak biz şaka yaptık sana ya. Çok özür dileriz yani.
Ha şakayı sik anasını şimdi. Oturdun mu sapa? Ha, gündendi gibi bakarsın şimdi amına sağa sola.
Ya
Hapiste güneşi göreyim diye gündendi gibi çevirirsin kafanı. He amına kodum kızını, yatırıyor musun parayı bana? Getir parayı hemen.
hemen şimdi elden vereyim ben.
Ne?
Elden vereyim parayı.
Vallahi bilmiyorum, getir parayı bana.
Aç avcunu.
Bak sana sabah 8'e kadar getir getir akşam sabah bak.
Aç avcunu bakayım. Aç avcunu bakayım. Yokla tutabiliyor musun parayı?
Taşak geçiyorsun ha benimle.
Taşak geçiyorum tabi. Amına koyduğumun ipnesi sen.
Dur bakayım. Kapat, ben başkanımı arayayım. Amına kodum tekerle. Bekle.
<laughs> Ananı sikeyim senin ya. Aga. <laughs>
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden.
Meşgule atıyor lan ipne. Arkadaşlar bunun devamını yapalım. Bunun devamını yapalım. Tamam mı? Ben şimdi çekime gideceğim. Saat 11 oldu. Aynen. Çekime doğru yavaş yavaş gideyim. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz